Özgür Özel, seni Rudaw televizyonuna vermiş olduğun o saçma röportajdan dolayı kınıyorum. Ne kadar saçma, aptalca bir röportaj. Türkiye'yi bölmek isteyen P K K ve o bölünmenin önünü açan Recep Tayyip Erdoğan'a yanaşabilmek için P K K üzerinden bir plan yapmışsın belli. Onların taleplerini kabul etmek suretiyle yeni anayasada devrede olmak istiyorsun ve Erdoğan'a yanaşıp ona şirin gözükmek istiyorsun. Ayıp. Çok ayıp. İnsan ülkesinin üniter yapısını parçalamak isteyen terör örgütüne hak verir mi? İnsan vatandaşlık yapısını paramparça etmek isteyen P K K'nın yöneticilerine şirin gözükmek için uğraşır mı? Ve insan Türk milletini dinamitleyip milletlere, halklara bölmek isteyen saçma sapan emperyal bir düşünceye teslim olup böyle bir saçma açıklama yapabilir mi? Sen yapmışsın. P K K'nın taleplerini bir de alıp mecliste komisyon kurup onları tartıştırıp meşrulaştırmak istiyorsun. Utan ya, utan. Biz Erdoğan'ı baştan düşürmek için uğraşıyoruz. Sen onu P K K üzerinden güçlendirmeye çalışıyorsun. Ne fark ediyor? Erdoğan kendi koltuğunu koruyabilmek için ülkeyi batırıyor. Sen de C H P'de kendi koltuğunu şu süreçte koruyabilmek için bölgedeki Kürt delegelerin oyunu alabilmek için Türkiye'yi batırmak istiyorsun. Seninle Erdoğan aynı. Zaten aynılaştınız. Sen o ceketi giyip saraya gittiğin gün ben itiraz etmiştim. Ben biliyordum senin muhalefet olmaktan çıktığını. Şu anda onun bedelini ödetiyorlar sana. Yalandan bir de diyorsun ki anayasada Erdoğan'ın anayasa konuşmayalım falan. Peki bu nedir? Bu konuşmak değil midir? Sana soru sorulduğunda hayır kardeşim böyle bir şeyler konuşamayız. Biz anayasaya karşıyız. Zaten meclisten çıkacağız, meclisi terk edeceğiz. Böyle Erdoğan'ın önünü açamayız. Siz ne diyorsunuz? Ülkeyi de böldürmeyeceğiz. Erdoğan'ın önünü de açtırmayacağız desene. Diyemezsin sen. Onu biz deriz. Yenilik Partisi der. Sen diyemezsin. Sen göbekten o ceketi giydikten sonra ona bağlısın. Sen diyemezsin. Bunları önleyeceğiz. Herkesin maskesi düştü. Millete de göstereceğiz.